I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yeni bir AVM hunt'ıyla sizlerleyiz. İki tane AVM gezeceğiz. Sırayla mağazaları gezip araba bulabiliyor muyuz, bulamıyor muyuz ona bakacağız. Gezelim. O ne ya? Ama Monster yok. Bir saniye. Burada Monster'ı yine arıyorum ben. Ama Monster kayıtları yok. Almak istiyorum. Bunun Monster High'lı olanından var mı? Evet arkadaşlar, şu an Rossmann'dayım. Burada yeni case araç görmüyorum. 2026 kolisi gelmemiş sanırım. Kötü. Şöyle premiumlarda tabii her rafta olan modeller.
Trilyon tane var. Arkada trilyon tane var kanka.
Görüyorsunuz zaten. Bütün premiumlar aynı. Hepsi turuncu, yeşil.
Arkadaşımın aldığı bir araba.
Regularlara bakıyoruz da. Yani çok var ama güzel model yok gibi. Bir de çok kalabalık. Şöyle uzun kart alıştığımız Billions'lar, Toyota setleri var. Şöyle aşağıda Neon Speeders'lar var. Sanırım tüm set var herhalde bunlarda. Mazda'sından Toyota'sına.
Burada ikili premium Lamborghini seti var. Ama bunlar hep bizde var. Oo işte. Honda seti. Bu çok iyiymiş. Bir de 3 tane var. Fiyatı arkadaşlar görüyorsunuz. Başka bir şey gerek yok. Şurada alarmlı kutular var. Benim bunlar da hoşuma gidiyor. Dur, hatta bunlar değildi. Bunların daha büyüğü vardı. Ama bu mağazada yok. Ah, buldum. Şunlar. Hatta onun da büyüğü var. <laughs> Evet. Burası böyle kötüydü. Çıkalım. Evet, şu ana kadar Rossmann'la D&R'ı gezdim. Rossmann'ın çoğuna 2026 arabaları gelmiştir. Ama Rum geldiğinde tabii ki de yoktu. D&R'da çok araba vardı ama hepsi rafta kalan arabalar, biliyorsunuz artık. Şimdi sırada AC var. Oraya gidiyoruz. Bu arada reklam değildir. Şöyle bir yazıyı geçeyim. Marka ismini söylüyorum ama reklam değil.
Amca bak.
Şöyle. Çok kötü.
Çark araba.
Şurada bunu beğendim. Bu Matchbox'ın bu serisi hoşuma gidiyor. Daha önce de birkaç arabasını göstermiştim. Şurada yine uçaklarından var. Aa, bu da güzelmiş.
8 numaralı kasamız müsaittir.
Bunu da beğendim. Yine klasik. Gittiğiniz her yerde 50 tane bulabileceğiniz model. Şimdi bir Datsun kalmış. Fiyatlar.
Ben abi Selim'leyim.
Toyzz Shop var. Buraya da geldik. Hemen raflara bakıyoruz ama çok eski duruyor. Yok, eski abi. Çok kötü yani. Gerçi az önceki de pek şey değildi ama. Burada şöyle bir tane tuning setinden arabalar. Neon Speeder, şöyle Batman, Ultra Hots var. Arkalarında yine Neon Speeder, sonra Toyota seti.
Ama full eski arabalar yani. Evet, yine bu araba. Hem de bir sürü, istemediğiniz kadar. Çıkın çıkın gelin bunu alın. Ha bir de bu. Rafların vazgeçilmezi. Ama Beatles var. Beatles'ta bırakmışlar. Şöyle yukarıda kar arabaları var ama benim pek ilgimi çekmiyor. Aa. Bana bunu alsanıza. Ambulansı varmış. Şu daha güzel. Ya da bu teknesini de alabilirsiniz. Barbie de severim. Evet, kötü arkadaşlar. Şunları görmemiştim, az önce göstermemiştim. Matchbox'ın uçakları ve hepsi böyle kırmızı yani, aynı. Kötü. Evet. Pasta, şöyle drift görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Hiç vicdanım yok. Zeynep'in var.
Kötü. Çok kötü. Burası daha da kötüymüş.
Acaba ben yere götür.
Şimdi şöyle bir tane daha face var. Yok, burası da çok kötü. Evet, şimdi ikinci AVM'ye doğru yürüyorum. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Böyle video fikirleriniz varsa yorumlarda bana belirtebilirsiniz. Önerilerinizi bekliyorum. Şimdi ikinci AVM'ye gidiyorum. Orada da 2M Migros, Ebebek ve Mr. D var. Oraları gezeceğiz sizinle birlikte. İlk AVM çok kötüydü. Merdiven iniyorum. İlk AVM çok kötüydü. Hiçbir şey bulamadım. Raflar gördüğünüz gibiydi. Şimdi bir de ikinci AVM'de şansımıza bakalım. Evet, şimdi Ebebek'teyim. Arabalara bakınıyorum. Şimdi oyuncak bölümü şurada. Gördüm sanırım derken gördüm. Oo, Avatar. Şöyle bir tane Sherlock Holmes kalmış. Böyle bir şey.
Şurada Williams uzun kartlar. Aha gitmiş bir beşli. Şöyle iki tane Toyota. Ya yine Spider-Man buldum. Sonra burada şöyle, daha doğrusu azıcık regularlar. Ama kötü. Bu arada bu avatarı bir takipçim soruyordu. Avatar seti varmış falan diye. Eğer videoyu izliyorsa bir tanesini buldum. Gerisiyle ilgili bir fikrim yok şu an. Bakayım şunun arkasındaki farklı bir şeymiş. Evet, kötü. Kötü şans devam ediyor. Hop, Mr. D'ye geldik. Hemen tabii ki yine uzun kartlar var. Şurada bayıldığımız bir model var. Şöyle Majorette var bir iki tane. Yine bundan. Şöyle bir değişiklik olsun. Datsunlar var. Kalmışlar. Bir iki tane daha Datsun var. Toyota seti var yine. Şu Majorette setleri güzel. Regularlarda görüyorsunuz hepsi eski. Ve neredeyse full fantastik modeller kalmış. Burada Honda Civic Type R var ama biraz hasarlı. Gerçi hop. Şurada sağlam hali de var. Başka bakalım. Bir Honda Type R daha var. Nissan. Şöyle sizi götüreyim. Nissan Cefira var. Aa, Toyota Supra var. Ama en arkalar. Şunu da geri koyayım. Şurada da şöyle bir Toyota yine Nissan. Sonra Honda. Mitsubishi biliyorsunuz benim böyle bir iki tane Majorette uzun kartım da var. Ama gerisi de aynı, evet. Şurada uçaklar var. Aa, bu neymiş? Kaykay. Nasıl olmuş? Ve evet.
Evet arkadaşlar, bugünkü AVM hunt'ımız da bu kadardı. Bir tek bana göre alınabilecek araba sonda bulduğum Maserati Supra'ydı. Onun haricinde pek düzgün model bulamadım. Buraya kadar izleyip beğendiyseniz videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı, abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.